Merhabalar, bugün küresel aynalardan kaldığımız konudan devam edeceğiz. Evet, hemen örnek 33'te devam edelim. Hemen açalım 33'ü. Evet. Merkez noktası M olan bir çukur aynaya K ışık ışını şekildeki gibi gönderiliyor. K ışık ışını aynadan yansımasını çiziniz. Merkez noktasına paralel olarak gönderilmiş. Öncelikle buradan düz çizgimizi alalım. Buradan geldiyse buradan yansıyacak. Buradan şöyle odaktan gelecek. Burası da odak noktamız. F'imiz. Ve buradan da merkezden de uzantısı geçecek. Yani şeyi. Evet, sorumuz bu kadardı. Diğer soruya geçelim. Küresel aynalar. 34. Bir çukur ayna paralel doğrultuda gönderilen K, L, M ışık ışınlarından L şekildeki gibi yansıyor. Buna göre K ve ışık ışınlarının aynadan yansımalarını çizerek gösteriniz demiş. Şimdi asal eksenine paralel doğrultuda gelen ışık ışınları aynadan yansıdıktan sonra odak noktasından geçiyor. Biz bunu biliyoruz. Yani hepsi odak noktasından geçecek. Yani nasıl olacak derseniz. Şimdi bu geldi. Buradan geçti. Zaten birincisini göstermiştir. İkincisi geldi. O da buradan geçti. M de buradan geçti. Böyle olacak. Yani KM ışınları R noktasından geçiyor. Bu sorumuzun cevabı bu şekilde. Diğer soruya geçelim. Bir çukur aynaya KL ışık ışınları gönderiliyor. Evet, burada gösterilmiş. K ışık ışını aynadan şekildeki gibi yansıdıktan sonra L ışık ışını aynadan yansımasını çiziniz demiş. Şimdi K ışık ışını eksene paralel geldiğinden odak noktasından geçiyor. Ve uzaklığı da 4 birim oluyor. Yani aynanın odak uzaklığı 2 birim, merkez uzaklığı da 4 birimdir. Yani o zaman L ışık ışını merkez noktasından gelmiştir. Burada bunu biliyoruz. L ışık ışını merkez noktasından geliyor o zaman. Şöyle üstünden geçmiş olalım. Yani merkezden gelen ışınlar zaten kendi üzerinden geri dönüyor ya. Merkezden gelen ışınlar kendi üzerinden Geri döner. Bu buradan gelmişse böyle. Aynı şekilde buradan da geri döner. Yani buradan da merkezden gelen ışın buradan geliyor. O zaman kendi üzerinden de geri döner. Yani çiziniz demişti. Yani bu şekil. Burası da bakın şurası da M oluyor. Evet, diğer sorumuza geçelim. Evet, örnek 36. Odak noktası F olan bir tümsek aynayı şekil gibi gönderilen KLM ışık ışınlarının aynadan yansımasını çizerek gösteriniz. Şimdi bunlar aynadan yansımalarını çizerek gösteriniz. Şimdi burada K'dan geliyor. Bunun uzantısı buraya doğru düşüyormuş. Bunun uzantısı buraya düştü. O zaman bu kendi üzerinden geri döner. Çünkü M'e düşüyor uzantısı. F buradan geldi. Bu buradan şu şekilde devam eder. Bu L buradan geldi. Asal eksene tam kesişti. O zaman asal eksenden böyle gider. Ve burası çizikli açı ise burası da çizikli açıdır. Yani cevabımız bu şekil. Odak uzaklıkları sırasıyla fx, fy olan X çukur aynası ile Y tümsek aynasından oluşan düzenekte K ışık ışını belirtilen yolu izliyor. Önce buradan böyle gelmiş, sonra buradan şöyle yansımış, sonra böyle gitmiş. Buna göre fx bölü fy oranı kaçtır demiş. Şimdi K ışık ışını asal eksene paralel doğrultuda yansıdığından dolayı, çünkü burada aynaya odak noktasından geliyor. Bu durumda fx eşittir 2 birim oluyor. Fx 2 birim olur. K ışık ışını Y aynasının asal eksenine paralel doğrultuda geliyor. Şöyle paralel doğrultuda geliyor asal eksene. O nedenle odak noktasından geçecek şekilde yansımıştır. Bu durum Fy eşit. Bu durumda şöyle yapacağız biz. Bakın. O zaman Fy de eşittir 1. Yani bunun cevabı da 2 olarak buluruz. 2. Evet, buradaki sorulara geldik. Aşağıdaki düzenekte odak noktaları F olan küresel aynalar ve düzlem aynalar oluşturulmuştur. Bu düzeneklerde gönderilen ışık ışınları yansımalarını çizerek gösteriniz demiş. Şimdi buradan bu geliyor.
Buradan geldi. Buradan şu odak noktasından geçecek şekilde buraya geldi. Çarptı buraya. Buraya çarptıktan sonra da hop böyle yoluna devam edecek. Bunun cevabı bu. Diğerine gidelim. Buradan bu gelmiş. Bu buradan böyle gelmişse şu şekilde devam edecek. Burayı çarptı. Çarptı, kendi üzerinden gelir. Bakın şöyle. Ben kendi üzerinden de devam eder. Böyle olacak. Hatta açalım isterseniz. Açmayalım. C seçeneğine bakacak olursak eğer burada inceltmek daha mantıklı. Rengimizi de mavi yapalım. Başka bir renk olsun. Bu buradan geldi. Şu şekil şuraya çarptı. Buraya çarptıktan sonra buradan böyle geldi. Buraya çarptıktan sonra böyle geldi. Buraya çarptıktan sonra böyle geldi. Buraya çarptıktan sonra böyle yoluna devam etti. Şöyle. Bakın buradan geldi. Bu yolu izledi. Fazla uzatmaya gerek yok. Böyle belirtsem zaten yeterli olacağını düşünüyorum. Bu şekilde yoluna devam etti. Bir de şunları da söyleyeyim. Bunu söylemeden geçmeyeyim. Bakın uzantıları da, bunların uzantıları da şu odak noktasına kesişiyor. Tam güzel çizemedim ama anlamışsınızdır zaten. Evet, diğer soruya geçelim. Bakın D'de nasıl olacak? Şimdi D'de nasıl olacak? Bir saniye. D'de buradan gelecek. Bakalım çizersek. Evet. D'de buradan gelen D'de şuradan bir saniye. Ha, şöyle o zaman. Odak noktasından diyelim buradan uzantılar gelecek. Gelen uzantılar mesela burada şöyle. Bakın. Burada gelen kendi böyle gelir, böyle geri gider. Buradan da böyle gelir, böyle geri gider. Buradan gelen bu odak noktasından gelir, buradan yansır, buradan bu şekil gelir, buradan da çarpar, buraya geri gelir. Bakın şöyle yapayım ki anlaşılsın. Bu döngü birbirini tekrar eder.
Bu şekil olur. Buradan da böyle kesişirler. E seçeneğine bakacak olursak eğer, burada bu gayet basit. Bunu buradan geldi, buraya çarptı, asal eksen böyle bu şekilde devam eder. F seçeneğine bakacak olursak eğer, burada bu gelmiş. Bunun zaten bunlar burada gösterilmiş. Şimdi bu buradan gelirse böyle devam eder. Bu buradan gelirse bunu kendi üzerinden devam eder. Kendi üzerinden devam eder. Bu buradan gelirse, bakın burada iki tane çizgi varmış bunun. Bu buradan gelirse bu da kendi üzerinden devam etmez. Kendi üzerinden devam etmez. Bu şekil gider. Evet, G seçeneği biraz yok, bu da basit bir soruymuş. Buradan geldi. Odak noktasından paralel çizdiğimiz zaman buradan şöyle, buradan da geçecek. Odak noktasından geçti. Buradan da şu şekil geldi. Bunun uzantısı da şöyle böyle bir şey olur. Şimdi başka kaldı mı? H var mı? Bu özellikle buradan geldi. Şöyle şurayı çarptı. Buradan kendi üzerinden gelir, kendi üzerinden, yani kendiliği tekrar eder bu. Kendi üzerinden geldiği gibi geri gider. Evet. Kazanım testlerine geçmişiz. S ışık ışınının KL kutularının içindeki aynalara yansıması şekildeki gibi D doğrultusu küresel aynalar için asal ekseni, düzlem aynalar için aynanın normal doğrultusunu göstermektedir. Buna göre KL kutularının içinde aynaların türleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bize burada hangileri doğrudur demiş. Şimdi şıklardan gidelim. Birincisi, bakalım birincisine. Hani K'ya bakalım, buradan gelmiş. Buradan bunu böyle geri yansıtmış. Yani bu çukur ayna olabilir. Tümsek ayna olamaz. Düzlem olsa mesela böyle geldiği zaman üstünden geri giderdi. Tümsek düzlem de olmaz. Bakın çukur olabilir. Tümsek ve düzlem olamaz. Yani C, D, D, E şıkları elendi. Bakın burada düzlem olsa bu buradan gelmiş. Böyle gelmiş. Böyle gitse bu düzlemdir. Neden düzlemdir? Bakın burada normalimiz var. Burada bunu yaptığı açı teta ise Burada da yaptığı açı teta'dır. Yani tam olarak böyle hizalamış. Yani böyle gelmişse böyle gitmiş. Yani tam olarak ortadan ikiye bölmüş. İki eşit parçaya bölmüş normalde zaten. O yüzden cevabımız Adana seçeneği. Odak noktası F olan X çukur aynası ve Y düzlem aynası şekildeki bir yerleştirilmiştir. Ya X aynasının önüne konulan noktası bir ışık kaynağından çıkan I1, I2 ışık ışınları Y aynasının şekildeki gibi yansıyor. Buna göre ışık kaynağı K, L, M noktalarının hangilerine konulmuş olabilir? Şimdi bunu böyle düşünecek olursak eğer nasıl yapabiliriz? Bakın burada bize zaten buna göre ışık hangi konmuş olabilir demişti. Burada eğer bunu düşüneceksek bu buradan gelmiş. Buradan gelmiş, bunun kendi üzerinden dönmüştü. Düzlem ayna buradan yansır. Sol ekseni parlar. V, K. Cevabımız M ya da K olacak. Cevap Edirne. Odak uzaklığı eşit ve F olan X, Y çukur aynalarına gönderilen I ışık ışını şekildeki yolu izliyor. Buna göre aynaların tepe nokta arasındaki uzaklık kaç F'tir? Şimdi bu buradan gelmiş, buraya gitmiş, buradan buradan gelmişse 3F 1.5F kuralı mı acaba? Evet, galiba o cevap Ceyhan. Odak noktası F olan çukur ayna ve düzlem ayna şekilde yerleştirilmiştir. Buna göre düzlem aynaya gönderilen X, Y, Z ışık ışınlarının çukur aynadan yansıma açıları theta, X, theta, Y, theta, Z arasındaki ilişki nedir? Bakın bu bir düzlem ayna. Buradan gelmiş, bu kendi üzerinden geri gider. Bu bir düzlem ayna böyle gelmişse bakın şu şekil gider ve F'ten geçer. Bu böyle gelmişse gene aynı şekil şöyle bu da F'ten geçer. Yani Y ve Bir saniye. Ha, yansıma açıları. O zaman Y ve Z birbirine eşit olan hangi şık var? Şimdi X en küçük olacak. Y büyüktür. Z cevap Ceyhan seçeneği arkadaşlar. Evet, olacağına göre. Evet, cevap Ceyhan. Odak noktaları F olan küresel aynalara K, L, M ışık ışınları gönderilirler. Bu ışık ışınlarının hangilerinin yansıması doğru çizilmiştir? Hangilerinin yansımaları doğru çizilmiştir demiş. Bu buradan gelmiş. Asıl eksene paralel bir şekilde odak noktasından geçmiş. Birincisi doğru. Yani K doğru. K kesinlikle doğru. L'ye gelelim bakalım, buradan böyle gelmiş, böyle gitmiş. Hayır, bu yanlıştır. Asıl eksene paralel gelmemiş ki böyle üstünden gitsin. Bu yanlış. Buna bakalım. Burada gelmiş. Odak noktasının uzantısı. Buradan da geri gitmiş. Hayır, bu da yanlış. Asıl ekseni bu da yanlış. Cevabımız Adana seçeneğidir. Evet, diğer soruya geçelim. Odak noktası F olan tümsek ayna ve düzlem ayna şekli gibi yerleştirilmiştir. Buna göre düzlem aynaya gönderilen K, L, M ışık ışınlarının tümsek aynadan yansıma açıları TTK, TTL, TTM arasındaki ilişki nedir? Bakın bu buradan yansıdıktan sonra şöyle gider. Böyle gider. Bu buradan kendi üzerinden yansır, böyle geri gider. Burayı çarpar. Burayı çarptıktan sonra böyle gider. Buraya gelir, böyle çarpar. Bu buradan tam şuraya çarpar. Buradan da şöyle devam eder. Arasındaki ilişkiyi soracaksak eğer L büyüktür K ve M eşittir. L en büyüktür K ve M eşittir. Cevap Denizli seçeneği. Küresel bir aynanın odak uzaklığı nicelikten hangilerine bağlıdır? Küresel bir aynada odak uzaklığı ışığın rengine bağlı değildir. Ortamın ışık kırma indeksi bağlı değildir. Aynanın eğrilik yarıçapına bağlıdır. O yüzden cevap Ceyhan seçeneği. Buna bağlı değil, buna da bağlı değil, ama buna bağlıdır. I1 ve I2 ışık ışınlarının X ve tümsek aynalarından yansımaları şekildeki gibidir. Bunu da aynaların odak uzaklıkları fx fy olduğuna göre fx fy oranı kaçtır? Burada fx fy oranı yaptığımız zaman Bursa şeyin cevabını buluyoruz.
Bakın buradan bu gelmiş şöyle. Şey yaptığım zaman. Burada kendi üzerinden gelmiş bir birim. Birim olarak yansımış buradan. Buradan gelmiş, buradan gelmişse şöyle. O zaman da bu sefer burası da 2 birim olur. O zaman 1 bölü 2 oranı buluruz zaten. Çıkar cevabımız. Cevap Bursa. Odak uzaklıkları fx, fy olan tümsek aynası ve y çukur aynalarının x'e gönderilen ışık ışın şekildeki yolu izliyor. Buna göre aynaların tepe noktaları arasındaki uzaklığın fx, fy cinsinden değeri nedir? Fx, fy cinsinden cinsi. Ha, şimdi anladım bunu ben. Fy bölü fx buradan gelmiş, buradan giderse. Bizim bir oranımız vardı ya. 1 bölü 2 f miydi? O bir şey vardı aslında. Bu orada işe yarardı da. Tepe noktalar arasındaki uzaklığın. Burası tepe noktası. Burası da onun tepe noktası. Arkadaşlar burada tepe noktaları arasındaki uzaklığı gayet basit. Yani Fy ile Fx arasındaki şey olur. Hani ben bir dedim acaba o formülden mi yapılır? Aslında direkt hani direkt yapılabilen bir soru. O yüzden ben hani cevabımızı Edirne olarak buluyorum. Diğer sorumuza geçelim. Ha, burada video burada bitmiş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.